Evet. <clears throat> Allah'ın kelamıyla şöyle başlayalım. Daha güzel. Hayrul kelami kelamullah. En güzel söz Allah'ın sözüdür. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis-semavati ve ma fil-ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalâtu vesselamu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve ashabihi ecma'in. Hoş geldiniz. Rabbim Tebareke ve Teala ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim Tebareke ve Teala ömrümüzü kabul etsin. Rabbim Sübhane ve Teala bir daha buraya gelmeyi nasip etsin. Ve bizleri burada buluşturduğu gibi cennette de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanında buluştursun. Bugün az da olsak bile Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin siretini şöyle anlatalım. Hani diyoruz ya, o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakalım. Adama diyorsun ki Efendimiz'i sever misin? Hocam olur mu ya? Anam babam ona feda olsun. Peki hayatı geçenlerde diyor, e, dedik ki e, Ayşe Efendimizin neyi gelir? Diyor ki kızı. E Ayşe hanımı kızı. Hadice diyor ki annesi. E Hadice ha, hanımı. Yani en kolay soruları bilmiyor ve ona sorduğu zaman ben Resulümü severim ederim. Yahu seviyorsa araştır, bil. Bil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seven, hani gülü seven dikenine katlanır. O açıdan yorulacağız ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı en güzel bir şekilde tanımaya çalışacağız. Bakınız, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman Mekke'de, hani orada Gazze'den indiğimiz zaman Sarı bina değil mi? Sarı binada orada dünya geldi. Tabii ki annesi Amine hamile idi ve babası da beş aylıkken vefat etti, öldü. Annesi çok üzüldü. Niye? Eğer kız doğuracak olsaydı müşrikler diri diri gömecekler. Niye? Eskiden kızları gömüyorlar. Diri diri. Subhanallah. Ağlıyordu, sızlıyordu. Ama subhanallah İslam ne oldu? Kızı altınla süsledi. Kız. O açıdan yani bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh götürdü kızını. Müşrikti daha o zaman. Böyle ya abi diyor, babacığım beni nereye götürüyorsun? Kızım gel, en güzel bir şey süsledi, böyle götürdü. Ve çukuru açtı, açtı, açtı. Ve elleriyle toprağı attı, attı. Hatta kız var ya böyle baba, baba üşüyorum baba diyordu. Baba üşüyorum baba diyordu. Ve böyle ondan sonra toprağı yüzüne örttü ve boğdu. Hazreti Ömer diyor ki keşke anam beni doğurmasaydı. Keşke o günü görmeseydim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Dolayısıyla İslam kıza değer veriyor. Mesela geçenlerde hocam diyor benim dört tane kızım var diyor. İkinci hanımı alacağım. E, erkek istiyorum. Subhanallah. Dedik yani evlen helaldir. Evlendi, Allah ona yine bir kız verdi. Beş oldu. Ya kız ise kız ise başını dik tut. Hoş geldiniz. Aleykümselam ve berekatuhu. Kızların varsa başını dik tut. Niye? Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kaç kızı var? Dört.
Üç mü, dört mü? Dört.
Rukiye,
Zeynep,
Zeynep, Ümmü Külsüm, Fatıma. Dört tane. Adamın dört tane kızı var, utanıyor. Niye utanıyorsun ya? Başını dik tut. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim üç kız hakkıyla yetiştirirse cennete girer. Adam dedi ki ya Resulallah bende iki tane var. Dedi ki sen de cennete gireceksin. Dolayısıyla İslam kızlara, hanımlara önem verdi. Ama cahiliye döneminde ne yapıyorlardı? Diri diri gömüyorlardı cahiliye dönemi. İşte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelince annesi çok sevindi, Amine. Niye? Çünkü erkek doğdu. Amcası Ebu Leheb, amcası Ebu Leheb, amcası Ebu Leheb Kabe'nin yanında kaç tane kurban kesti? Üç tane kurban kesti. Ama gelin görün en çok eziyet veren kim? Amcası Ebu Leheb. Allahu Ekber. Niye? Çünkü putlarına dokunuyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adam ya taş, ya ammi diyor bunlar taştır. Yapma etme, bunlar fayda vermez. Ya Muhammed, Allah bula bula seni mi buldu? Yani hatta diyorlardı ki biz Ebu Talib'in yetimine mi kaldık diyorlar. Subhanallah. Kibir. Hani innehum kânû izâ qîle lehum lâ ilahe illallah yestekbirûn. Onlara tek ilaha gelin dediği zaman kibirleniyorlardı. Dolayısıyla ona geleceğiz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte doğduktan sonra altı yaşına kadar annesi e, Medine giderken e, Medine'de orada Asfan adlı bir yer var. Orada yolda artık kalp krizi mi dersin öldü. Kim vardı yanında? Halime-i Sa'diye, süt annesi. Onu aldı ve nereye götürdü? Dedesi Abdülmuttalip. Dedesi Abdülmuttalip devlet başkanıydı. O kırık olabilir mi? Ha, güzel. Çünkü ben, ben düştüm dedim. Amcası Ebu Talib, Abdülmuttalip e, çocuklarından daha güzel ona bakıyordu. Böyle bazen Abdülmuttalip yüksek bir yer böyle yapmıştı. Böyle ennemarik, böyle en güzel seccadeleri sermiş. O yere Abdülmuttalip'ten başka kimse oturmuyor. Bazen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geliyor, orada oynuyordu. Oynuyordu. Amcası diyorlar ki, kum, kum innehu mekâne seyyid. Kalk ya Muhammed, bu efendinin yeri. Birkaç kere öyle deyince Abdülmuttalip onları gördü. Dedi ki onlara, da'uhu innehu veledun yetim. Bırakın ya, bırakın. Bu yetim çocuğudur. Yetim çocuğudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak dünyaya geldi. Subhanallah. Ve altı yaşından sonra dokuz yaşına kadar Abdülmuttalip ölünce kim aldı? Ebu Talip. Ebu Talip büyüttü, büyüttü, büyüttü ve ta ki peygamber olduktan sonraya kadar Efendimiz'i korudu. Hatta Ebu Cehil diyordu ki, ya Ebu Talip, Muhammed bizim putlarımızı seviyor. Ne diyordu? Ya Ebu Cehil, ya Ebu Sufyan, ben sağ iken Muhammed'ime dokunamazsın. O benim yeğendir. Ama söyle bizim putlarımıza dokunmasın. Çünkü diyordu ki Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah, gel iman edin kurtulursunuz. Onlar da diyorlar ki yani bu Lat, Menat, Uzza, Hubel putlarımızı bırakıp seni tek Rabbına mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Kibirden dolayı reddediyorlar, kabul etmiyorlardı. Subhanallah. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki günlerden bir gün kırk yaşında Nur Dağı'na arada sırada çıkıyordu. İnşallah çıkacağız. İnşallah sağlam olan kardeşlerimiz, hastası, hasta olmayan kardeşlerimiz çıksın. Ben de çıkacağım inşallah. Orada bazen ibadet ediyor. Deriz ki yahu adam daha peygamber değil, nasıl ibadet ediyor? İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine ibadet ediyor. Günlerden bir gün Ramazan gecesi yirmi yedinci gece. Orada Kabe'ye doğru bakıyor, düşünürken Subhanallah bembeyaz bir elbiseyle bir adam ona göründü. Dedi ki men ente, sen kimsin? Cibril Aleyhisselam. Dedi ki ya Muhammed ikra. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber. Şaşırdı sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl? Okuma yazması yok ki. Öyle geldi. Ya Muhammed ikra. Sıktı. Bir, iki, üç ve bu ayetler nazil oldu. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal İnsane min alaq. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Ya Muhammed, Rabbinin adıyla oku. O Rabbin ki kalemle öğretendir. O Rabbin ki kısacası zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye yaratan Rabbinin adıyla oku ya Muhammed dedi Cibril sallallahu aleyhi ve sellem ve oradan ayrıldı. Muhammed ismi anıldığı zaman mutlaka sallallahu aleyhi ve sellem demek lazım. Bazıları ilahilerde ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed okul arkadaşın mı? Böyle, ya ayıyı koy, ayı bile dans eder burada. Sözde ilahi adı altında tıngır bıngır fıngır ne bu ya? Muhammed denildiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem denmesi gerekiyor. O açıdan gerçekten Muhammed ismi hatırla, duyduğun zaman hemen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyin ve Allah Resulü diyor ki her kim bana bir salavat getirirse Allah ona on salavat üzerine olsun diye dua etmiştir. Evet. Ve Cibril aleyhissalatü vesselam vazifeni yaptıktan sonra ortadan kayboldu. Hemen Nur Dağı'ndan iniyor ve korkuyla Hazreti Hatice'ye gidiyor. Ya Hatice diyor. Ya Hatice zemmiluni zemmiluni. Ört beni ya Hatice. Ne oldu ya Muhammed? Ya Hatice. Bugün başıma gelin sana anlatsam bana inanır mısın? Ya Muhammed sen şakayla bile yalan söylemezsin ki. Elbette inanırım. Dedi ki ya Hatice bugün böyle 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 başıma hadise geldi. Hemen amcası oğlu o Varaka bin Nevfel'e gidiyor ve bunları anlatıyor. Varaka bin Nevfel diyor ki ya Hatice bunları Muhammed mi sana söyledi? Evet dedi. O zaman dedi ki eskiden evinde kocandı. Şimdi Resulullah ya Hatice. Ona sahip çık ya Hatice. Onu Mekke'de yaşam hakkı tanımayacaklar ya Hatice. Dedi ki Mekke'den çıkaracaklar mı? Evet dedi. Ve en son biliyorsunuz burada çıkarken ağlıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşam hakkı tanımadılar. Ya Mekke ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Öz amcalarım, dayılarım beni çıkarmasaydı çıkmazdım ya Mekke diyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyordu çıktığı zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla tevhid başladı. Artık geldi Kabe'ye. Ebu Cehil neler yaptı Ebu Cehil? Dedi ki tabii ki davet edince artık Ömer Müslüman görüyor, Hamza görüyor. Ebu Cehil dedi ki vallahi le in ra'ayte Muhammeden yusalli bil Ka'be le ata'anne ala rakbetihi ve le u'affir vecehehu fi't turab. Şayet var ya Muhammed'i Kabe'nin yanında şöyle secde ettiğini görsem diyor, an, la tu'az yemin olsun böyle boynuna basacağım ve yüzünü toprağa süreceğim diyor. Kim dedi? Ebu Cehil.
Günlerden bir gün Efendimiz geldi Kabe'nin yanına. Dediler ki ya Ebu'l Hakem, Muhammed geliyor. Öyle mi? Geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor şöyle ve secdeye kapanıyor. Ebu Cehil oraya yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Tam böyle arasında şöyle bir az kaldı. Elleriyle böyle geriye gitmeye başladı. Geriye. Ne oldu ya Ebu'l Hakem diyor. Ne oldu? Vallahi diyor aramızda öyle şey gördüm ki benle Muhammed aram sanki var ya ateşten bir vadi gördüm diyor. Allah Resulü bitirdikten sonra dediler ki ya Resulallah böyle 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 oldu. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ دَنَا مِنِّي لَمَزَّقَتْهُ الْمَلَائِكَةُ تَمْزِيقًا. Eğer bana bir adım daha yaklaşsaydı melekler onu paramparça edecekti. Allahu Ekber. Allah onu koruyor. Sen kimsin ey Ebu Cehil? Kimsin sen? O açıdan Allah Tebareke ve Teala onu koruyordu o zaman. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı anlattığı zaman orada <clears throat> anlattığı zaman orada teker teker ashab-ı kiram ashab-ı kiram Müslüman oluyorlar. Ömer oluyor, Hamza oluyor. Artık Ebu Cehiller, İbn-i Selüller dediler ki ya Muhammed'in önünü nasıl keselim? Başlar buyurunuz. Buyurunuz. <clears throat> Nasıl keselim önünü? Bir plan kuralım. Ne yapalım? Dediler ki bugün Dar-ı Nedve'de toplanalım. Lat ve Mat Uzzi yemin olsun. Buradaki alacağımız kararı evde hanımımıza bile söylemeyeceğiz. Tamam gittiler. Ne yapalım? Dediler ki o diyor Muhammed'i çarmıha gerelim, o hicret ettirelim, o hapsedelim. O en son dediler ki Muhammed'i öldürelim. Muhammed'i öldürelim. Karar öldürülecek. Hemen Allah Celle Celaluhu ona haber verdi. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyuthbituke ev yektuluke ev yehrucuke ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Allah buyurun bu tarafa gelin. Şöyle, şöyle bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. İşte ayet nazil olunca ey Resulüm şu müşrikler var ya, şu müşrikler sana plan kuruyorlar. Seni çarmıha gelecekler veyahut da hapsedecekler veyahut da seni sürgün edecekler veyahut da öldürecekler. Ama üzülme ey Resulüm. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Vallahu hayrul makirin diye ayet nazil oldu. Hemen Allah Resulü bitirelim ki herhalde ders yapacaklar orada. Rahatsız etmeyelim onları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen eve gitti ve Hazreti Ali çağırdı. Ya Ali gel, hicret başlıyor. Çağırdı onu. Emanetler var müşriklerin. Ya müşrikler subhanallah emanetleri yanlarına koymuşlar. Gelip onu öldürecekler. Ve Dedi ki ya Ali, beni öldüren şu müşriklere bu emanetleri dağıt. Dağıttı şöyle, ondan sonra kucakladı. Dedi ki ya Resulallah, geldiler. Böyle kılıçları kaldırmışlar. Muhammed'den oradan çıkınca indirecekler kılıcı. Subhanallah. Yani etektulûne raculen en yekûle rabbiyallah. Sırf Rabbim Allah'tır dediği için bir adam mı öldüreceksiniz ey kafirler? Allah ayeti indirdi. Ve Allah Resulü orada Hazreti Ali kucakladıktan sonra yatağında yatırdı. Şöyle toprak aldı ve çıkarken şöyle sertti. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Ardlarından ve önlerinden bir, bir perde çektik. Onlar Resulümü göremediler diye ayet indi. Hocam on dakika sonra bitiriyor hocam. Siz rahatsız ettik. Hakkını helal et. on dakika. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam oradan ayrıldı ve onlar onu görmediler. Tefsirde diyor ki ertesi gün sabaha kadar yattılar. Allah uyuttu. Efendimiz nereye gitti? Hazreti Ebubekir'e gitti. Ya Ebu Bekir el-Hicra. Hazreti Ebubekir'in ilk sözü, ben de var mıyım ya Resulallah? Biz olsaydık kaçardık. Malım var, mülküm var, döverler, öldürürler. Hazreti Ebubekir holdingti. Bütün mallarını bıraktı Hazreti Ebubekir. Niye? İmanından dolayı. Ve iki deve hazırlamış. Biri kusva, diğeri de normal bir deve. Dedi ki ya Resulallah hazırlığımı yaptım. Dedi ki ya Ebubekir ne hazırladın? Dedi ki ya Resulallah iki deve. Dedi ki bunların parası kaç? Bakın parasını verecek. Ya, ya Resulallah olur mu? Hayır diyor. Müthemen parası. Tamam diyor ya Resulallah Medine'ye gidelim, parası bana verirsin. Ve çektiler gittiler. Kılavuz kim? Abdullah İbni Urayk. Müşrik. Neden müşrik? Çünkü yolu en iyi bildiği için. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düz yoldan giderse yakalarlar. Dağların ötesinden böyle dolandırdı ve Sevr Dağı'nı çıkardı. Dedi ki ya Abdullah bizi Medine'ye götür, sana iki deve vereceğiz. Dedi ki ya Muhammed bak Medine'ye giderim ama ha develerimi isterim. Tamam dedi. Ve böyle e, dağların etelerine inşallah oraya çıkacağız. Göreceğiz inşallah. Ve mağaraya geldiler. Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulullah dur ben bir gireyim. Yılan olabilir, yırtıcı hayvan olabilir. Sana dokunacaklarına bana dokunsun ya Resulallah. Çünkü senin ardında bir ümmet var ya Resulullah diye o ne dedi. Ve girerken hemen böyle e, delikleri kapattı. Hasbelkader bir yılan çıktı. Onu ısırdı buradan. Efendimiz tabii ki Hazreti Ebubekir'in dizine yatmıştır. Acıdan dolayı Efendimizin e, Hazreti Ebubekir'in gözyaşları sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne damladı. Uyandı. Dedi ki ya Ebubekir ne oluyor? Malek. Dedi ki ya Resulullah yılan ısırdı. Şöyle tükürüyle mübarek yaptı ve sürdü ve mucize olarak Hazreti Ebubekir iyileşti radıyallahu anh. Üç gün orada, ta, üç gün orada kaldılar. En son gün müşrikler her tarafı aramışlar ve diyorlar Muhammed'i yakalayana diri veyahut da ölü yüz deve vereceğiz. Develer artmıştır.
Ve oraya geldiler. Her yer aramışlar çünkü yok. Ve oraya gelince Ebu Bekir diyor ki ya Resulallah dışarıdalar ey Allah'ın Resulü. لَوْ نَظَرَ أَحَدًا مِنْ فَوْقْ لَرَآنَ ya Resulallah. Yukarıdan bize bile böyle baksa bizi görecek ya Resulallah. Ne dedi ona? Ya Ebu Bekir, مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ Allahu ثَالِثُهُمَا. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenler iki kişi, üçüncüsü Allah olduğunu bilmez misin ya Ebu Bekir? La tehzen innallaha ma'na. Üzülme kardeşim, Allah bizimle beraberdir dedi kendisine. Ve orada müşrikler onu göremediler. Rivayetlerde güvercin gelmiş yumurtlamış, ankebut örümcek gelmiş, örümcek. Bunlar zayıf rivayetlerdir. Bunlar olabilir veyahut da olmayabilir. Bunlar önemli değil. Önemli olan ne? Resulullah oradan kurtulmuştur. Ve oradan nereye başladı? Medine. Sekiz gün yolda kaldı. Biz üç saatte gidiyoruz, yorulduk diyoruz. Efendimiz dağları aşarak sekiz gün kaldı. Ve yolda giderken Suraka radıyallahu anh, müşrik daha, daha önce Müslüman oldu. Çünkü Muhammed'i yakalayana yüz deve var. Suraka gidiyor, ya Muhammed kıf diyor. Ben geldim ya Muhammed. Bugün benim günüm ya Muhammed diyor Suraka bin Malik. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ya Resulallah bir süvari bizi gördü ey Allah'ın Resulü. Gördü ya Resulallah. Ebu Bekir diyor ki vallahi Efendimiz böyle yüzünü dönüp de bakmadı. Sadece dedi ki ya Rabbi Allah'ım beni koru, Allah'ım beni bu mücrimden kurtar ya Rabbi diye dua etti sallallahu aleyhi ve sellem. Suraka yaklaştıkça devesi batıyor. Yaklaştıkça atı batıyor. Bak hatta diyor ki Muhammed'le aramda şöyle şöyle kaldı. O duasını işitiyordum diyor. Ve batınca yere düştü. Efendimiz kılıcı aldı. Seni benden kim kurtaracak ya Suraka dedi. Dedi ki ya Muhammed bu normal şey değil. Eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah şehadet getirdi Suraka. O da daha sonra işte Medine'ye gittiler. Orayı devlet kurdu ve daha sonra Allah'ın izniyle burayı fethetti. Hocamız orada derse başlayacak. Onları rahatsız etmeyelim. Kısacası özet olarak bu şekildedir. Rabbim şefaatine nail eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi ömrümüzü kabul eyle. Ya Rabbi ömrelerimizi kabul eyle. Tavaflarımızı kabul eyle. Ve bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi burada kalkmadan önce Allah'ım ey kullarım kumu mağfurun lekum kalkınız. Bütün günahlarınızı bağışladım diyenlerden bize eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi bilerek ve hatta bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlardan tövbe ediyoruz Allah'ım. Ne olur ya Rabbi tövbe ediyoruz, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Annemize babamıza ölmüşse rahmet eyle ya Rabbi. Yaşayanlara hayırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi zürriyeti olmayan kardeşlerimize salih zürriyetler nasip eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.